Hünkârım.
Hastanede durum nedir paşa?
Hünkârım, Selim Paşa da Gustav Efendi de henüz ayılmadılar.
Selim Paşa ayıldığı vakit bize gerekenleri anlatacaktır. Şimdi biz diğer meselelerimizle alakadar olalım.
Rumeli meselesiyle alakalı İngiliz ve Fransız sefirlerimiz gerekli olan ıslahatın yapılmasını istediklerini söylüyorlar.
Bulgar çetecilerin faaliyetleri takip ediliyor. Lakin hala karakollarımıza baskınlar yapıyorlar. Hafiyelerimiz eşkıyaların merkez kuvvetleriyle mücadele ederken askerlerimiz Rumeli'nin muhtelif mıntıkalarında mücadelelerine devam ediyor.
Rumeli'ye taze kuvvet sevk ediyoruz.
Bütün bu hareketlilikler Rumeli ıslahatları hususunda diğer devletlerin iştahını kabartıyor. Söz söyleme hakkı veriyor.
Bizim topraklarımız üzerinde söz söyleme hakkı yalnızca bize aittir Tevfik Paşa.
Hünkârım, yine de Bulgar prensi temsilcileri vasıtasıyla Rusya'ya, İngiltere'ye ve Avusturya'ya talepler iletiyor. Rumeli'deki kargaşanın, ıslahatların uygulanmamasından kaynaklandığını gayri resmi bir dille belirtiyor.
Onların ne yaptığını, ne yapmak istediğini biz çok iyi biliyoruz Tevfik Paşa.
Bu gayrimüslim cinayetleri de Garp'ta aksiseda meydana getiriyor.
Hünkârım, bunlar vakayı adiyeden şeyler. Onların memleketlerinde Müslümanlar öldürülmüyor mu? Öldürülüyor. Bu da para kavgası gibi basit bir mesele.
Garp'ta öyle görünmüyor. Devletin içinde bir çetenin bu işleri yaptığına dair ufak ama tesirli yazılar çıkıyor gazetelerde.
Gayrimüslimler bizim tebaamızdır. Canları devlete emanettir. Devletin unsurlarıdır hepsi. Biz onları korumakla mükellefiz. Canları, malları, ırzları Osmanlı adaletinin emniyeti altındadır. Lakin devlet içinde bu tahammülsüz çetenin varlığı bizim silah alma arzumuzla ortaya çıktı.
Cinayetler Garp'tan silah alışını durdurmak için kullanıldı.
Elimizi çabuk tutmalıyız. Umber Efendi'den aldığımız silahlarla ambargoyu deldik. İmkan varken hızlı davranmalıyız.
Hünkârım, Amerikalı bir tüccar geliyorlar. İsmi Ezra Efendi. Bu tüccarla gayet iyi anlaşabileceğimizi umut ediyorum.
Paşalar, Rumeli'de yaşanan bu kışkırtmalar, bizim silah alımımıza mani olmaları, bununla birlikte gelişen adam kaçırmalar, köy yağmalamalar, gayrimüslim cinayetleri, hepsi tek bir şey işaret eder. Paşalar, bizi boğazlamak isterler. Başımızı onların önüne uzatmayacağız. Bizi boğazlamak için geldikleri vakit Boğazlarına bineceğiz.
Evet. Toplantı için sözleşmiş olduğumuz saati 5 dakika geçiyor. Demek ki Bay Karaso şimdi gelir. Huyu bu. <laughs>
Üzgünüm. Geciktim.
Sizi tanıştırayım. Amerikan silah tüccarı Bay Ezra, banker ailenin temsilcisi Emanuel Karasu aynı zamanda avukattır.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Evet. Müşerref olduğunuza göre asıl meseleye geçebiliriz. Efendim, sizlere daha önce de vermiş olduğumuz silahların listesi. Buyurun. Listedeki bu silahları Amerikan şirketlerinden temin etmek arzusundayız.
Burada hayli yüklü miktarda bir talep var.
Eğer bu talepleri Amerikan şirketlerinden tedarik edebilirsek bizi diğer pazarlıklardan kurtarmış olacaksınız.
Silah fabrikaları iş gücünü arttırır. İstendiği anda istenilen silahları hazır eder.
Bir arzumuz daha var. Silah üreten makinalar almak isteriz.
Kendi silahlarınızı üretmek istiyorsunuz.
Evet. Hünkârımızın emriyle daha evvel kurmuş olduğumuz fabrikaları yenilemek ve burada eksikliğini duyduğumuz silahları üretmek niyetindeyiz.
Silah ambargosunu deldiniz. Şu an Osmanlı'ya silah satmak hususunda herhangi bir baskı söz konusu değil. Ancak bu arzunuzu diğer hükümetler duyduklarında işler değişebilir.
Bay Ezra, eğer siz o makineleri satarsanız ben de yatırım yapacağım.
Böylece arkanıza mali nizamın temsilcilerini almış olacaksınız. Dahi yani.
Doğrudur. Bay Karaso yatırımcımız. Birçok şirketle görüşüp sermaye bulmak isteğinde.
Böylece silah fabrikalarına mani olmak isteyen hükümetlere yatırımcı olan sermaye sahipleri mani olacak.
Ancak böyle başarılı olabilirsiniz. Ama benim silah üretiminde kullanılacak olan makinaları satmak hususunu sormam şart. Satış hususu tamam. Diğer meseleyi soracağım.
Efendim siz nasıl uygun görürseniz. Buyurun. Memnun oldum Bay Ezra.
Ben de efendim.
Bay Ezra, eğer müsaade ederseniz size otelinize kadar eşlik etmek isterim.
Hünkârım.
Selim Paşa'dan haber var mı?
Vaziyeti aynı hünkâr. Mahmut Paşa ve İsmail Paşalar huzurunuza kabullerini arz ederler hünkârım.
Gelsinler.
Emredersiniz. Aç evladım. Buyurun paşalar.
Allah ömürler versin hünkârım. Allah ömürler versin. Allah ömürler versin.
Buyurunuz.
Hünkârım, Amerikalı silah tüccarı silahları satmayı kabul etti. Üstelik bizimle pazarlık da yapmadı.
Âlâ.
Lakin silah üretmek için makine almamızı hükümete soracaklarmış.
Hiçbir Avrupa devleti buna razı gelmez. Lakin Amerikan hükümetinin burada baskın çıkarları olmadığı için kabul edebilir. Eğer bunu başarırsak, istikbalde ordumuzun tüm ihtiyaçlarını üretecek kabiliyete sahip olabiliriz.
İnşallah hünkârım.
Bu adımlar size küçük gelebilir. Lakin bundan 10 yıl, 20 yıl sonra çığ gibi büyüyecek. Karşımızda durmak isteyeni yıkıp geçecek.